Merhaba arkadaşlar. Sizin de benimki gibi Kia bir anahtarınız var ve düğmesine bastığınız zaman hemen atmama sorunu varsa sustasının tamir etmeden önce ilk yapmanız gereken şey şudur. Bu anahtarın üzerinde bir pim var. Şöyleyken gözüken. Şurada bir delik var. Görüyor musunuz? Sağ parmağımın. Bunun tersinde de bakın bir çıkıntı oluşmuş. Yani pim bir taraftan giriyor, diğer taraftan çıkıyor. Bu pim işte bir tarafında bir çıkıntı oluşturuyor. Bakın şurada dışarıya doğru 1-2 milim hareket etmiş. O hareketi içeriye sokmak suretiyle bunu bir sadece penseyle yapacağız. Bakın şu pim işte içeri girip çıkmasını anahtarın engelleyen şey o. Onu bir penseyle sıkıştıracağız. Bizim sorunumuz çözülecek. Denemesi bedava. Tek yapmamız gereken, üzgünüm, bunu tuttuktan sonra tekrar odaklayacağım. Telefona bir stand gerekiyor. O pimin çıkıntısını sıfırlayıncaya kadar sıkıyorum. Şöyle. Sonra bu sustanın mekanizmasını yenileniyorum. İşte kaymak gibi. Bunu denedikten sonra yayıyla, tamiriyle uğraşın. 3-4 yaşına gelmiş bütün Kia anahtarlarda benzer sorun olur. Teşekkürler.